Lotus Tarot'tan selamlar. Bilinçaltında anlamlandıramadığın neler oluyor acaba? Bu konuyu ele almak istiyorum. Bak şimdi öncelikle sana şunu söyleyeyim. Zihninin bir köşesinde dönen şu karmaşa hepimizin başına geliyor. Yani bu konuda asla yalnız değilsin. Hayatta bazen öyle şeyler yaşıyoruz ki bunlar bilinçaltımızda türlü türlü hislere yol açabiliyor. Senin durumunda da benzer bir şeyler var. Şimdi buradan anladığım kadarıyla hayatından önemli bir kişiyi kaybetmişsin. Bu bir dönüşüm olabilir. Bir vefat olabilir. İşte ne bileyim bir ayrılık olabilir. Çünkü kolektif bir açılım bu. Herkese farklı şekilde hitap eder. Belki babanı ya da sana değer veren bir başka yakınını kaybetmişsin gibi. Bu kayıp yüzünden kafanda bir özlem var. Ama bu özlemle beraber bir öfke de var. Bilinçaltında bu öfke istemeden de olsa su yüzüne çıkıyor. Şimdi onu kaybetmişsin, ulaşamıyorsun. Bir içinde özlem birikiyor. Biriken bu özlem de öfkeye dönüşmüş. Şimdi bu öfkenin getirdiği bir kaybetme korkusu da var sende. Hayatına giren işte güzel, alımlı insanlara bile bu öfkeyi kusuyorsun. İçinden geçtiğim bu durum sana ve çevrendekilere karşı e, istemeden de olsa bir savunma mekanizması oluşturmuş. Bu korkudan dolayı onları da kaybetme endişesi taşıyorsun. Ve bu da ilişkilerini zorlaştırıyor. Ayrıca o kaybettiğin değerli kişiye olan işte bu öfkeni de bazen kontrol edemiyorsun. Bu da senin ve etrafındaki insanların canını sıkıyor. Fakat şunu da unutma diyor kartlar. Bu duyguları yaşamak gayet normal. Herkes zaman zaman zorluklar yaşıyor. Ve bu zorluklarla başa çıkmak için sen kendine zaman tanımıyorsun diyor. Şimdi gelelim çözüm kısmına. Önemli olan burada bu hislerle yüzleşmek ve onları kabullenmek. Bilinçaltını tanımaya çalışmalısın. Bu duyguları anlamana ve onlarla başa çıkmana yardımcı olacak. Kendine karşı dürüst değilsin. Öncelikle kendine karşı dürüst olmalısın. Bu süreçte en büyük yardımcın bu çünkü. Bir de sorunun kaynağına ulaşmalısın. Bunu bir örnekle açıklayayım sana. Şimdi yeni bir eve taşındın. İlk gece güzel bir uyku çektin. Ama sabah kalktığında o gördüğün manzara karşısında şok oldun. Evin her yanı sinek böcek dolmuş.
Sağa sola zehir savurdun, işte tüm haşereleri öldürdün. Ama işten gelince aynı filmi bir daha izledin. Ev yine aynı. Böcekler pörtlemiş. Bu durumda hadi canım daha neler dedin ve bir çözüm bulmak için camı açıp dışarı baktın. Meğersem evin yanı başında koskoca bir bataklık varmış. İşte belanın kökü burasıymış. Hemen belediyeyi aradın, durumu anlattın, onlar da gelip bataklığı kuruttular. Böylece asıl meseleyi halletmiş oldun. Bir başka örnek vereyim sana. Evini su basmış. Sen de kovalarla suyu dışarı atmaya çalışıyorsun. Ama su bitmek bilmiyor. Meğersem banyodaki çeşme açık kalmış. Yani demem o ki musluğu kapatman lazım ki verdiğin mücadele bir işe yarasın. Son olarak şunu da bil. Hayatta her zaman doğum ve ölümler olacak. Şu anki durumun geçici. Sen de geçicisin. Kendine her durumda iyi bak. Zihnini rahatlatmaya çalış. Daha iyi günler mutlaka ama mutlaka gelecek. Sen sadece kendine biraz zaman tanı ve bu süreci yönetmeyi öğren. İnan bana her şey zamanla yerine oturacak zaten. Etkileşim verenlere şifa olsun.